Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye donanmayı indiriyor. Muhteşem haber geldi. Kıymetli takipçilerimiz, Fuat Oktay TCG Anadolu için kritik tarihi açıkladı. Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay yaptığı açıklamada 2022 yılı Kasım ayı itibariyle İletişim Başkanlığı'nca toplamda 17.832 basın kartı verilmiştir ifadelerine yer verdi. Oktay ayrıca Türkiye'nin ilk çıkarma gemisi TCG Anadolu için de tarih verdi. Fuat Oktay yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Türkiye'nin ilk çıkarma gemisi TCG Anadolu yıl sonu itibariyle deniz kuvvetlerimize teslim edilmesini planlıyoruz dedi. 2023'te Milli Muharip Uçak, Kızılelma İnsansız Savaş Uçağı, Bayraktar TB3 SİHA, Hürjet Jet Eğitim Uçağı ve ağır sınıf atak helikopteri gibi projelerde çok önemli gelişmeleri yüce milletimizle paylaşacağız dedi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı öncülüğünde başlatılan proje kapsamında Sedef Tersanesi'nde kabul faaliyetleri devam eden çok maksatlı amfibi gemi TCG Anadolu'nun seyir sistemlerinin deniz kabul testleri icra edildi. Testlerde 12 Aselsan sistemi değerlendirilirken gemide şirketlerin geliştirdiği 36 sistem yer alıyor. Savaş sistemi analizi, fonksiyonel ve fiziksel entegrasyon, elektromanyetik uyumluluk ve enformasyon, radar kesit alanı analizi gibi savaş sistemi tasarım çalışmaları da Aselsan tarafından yürütülüyor. Şirketin sorumluluğundaki sistemlerden Mitos Vetrit, Mitos Sayısal Pilot Masası, Kulaç İskandil, Demes Meteorolojik Ölçüm Sistemi, ANS 510D Gyro, Alpet LPI Radar, Seyir Radarı, Parakete Manyetik Pusula, DKPS, VAIS Alarm ve Anons sistemlerinin deniz kabul süreçleri gerçekleştirildiği ifadelerine yer verildi. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.